Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İrfan Sarak, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Yine güneşli, karlı bir İsviçre günündeyiz arkadaşlar. Ee, kuşlarımızı çıkardık. Gök mavi, kağıt mavi ile e, Konya çıplağımızı nefeslendiriyoruz. Bu arada kuşlarımızı yine İngiliz makaracımız arasında alamız. Onun yavrusu kağıt mavi, şebabımız ve Konya çıplaklarımız. Şimdi hep beraber kaldıralım. Kuşlarımızı nefeslendirelim. Böyle güneşli bir havayı bulamayız. Evet, ağır ağır. Kağıt mavimiz aralarına katılıyor. Grup psikolojisini de ağır ağır çözecek. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda e, ilk bel kırmasını görmüştük. Şimdi güzelce yükseliyorlar maşallah. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızın devamı için. Ağır ağır. E, bu arada Fransa serüvenimize devam ediyoruz. Ağır ağır e, Fransa'daki kulübün içine doğru ve oradaki dostları, arkadaşları e, tanımaya devam ediyoruz. E, Salman Yücel kardeşimizle karşılaştık. Orada onunla güzel bir video yaptık arkadaşlar. Şimdi videomuzu izleyelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba.
Merhaba abi İrfan.
Salman.
Salman abi tanıyoruz seni videolarından.
Salman Yücel. Eyvallah ya. Allah razı olsun.
Aboneniz abi, İsviçre'den takip ediyoruz seni.
Sağ ol, işin gücün rast gelsin kardeşim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba, halın keyfin nasıl? Biraz tanıyalım seni.
Elhamdülillah. Ben Salman Yücel, Fransa'da Besançon'da kalıyorum. Takla kuşu besliyorum. Ee, kendimize göre Sivas kuşu. Ee, diğer kuşlardan da var.
Evet.
Elimizde olduğu kadar. Uçurup göreceğiz inşallah bu sene nereye yapabileceğimizi.
İnşallah.
Ee,
Salman abi nasıl başladın sen de bu hikayeye?
vallahi benim benimki biraz aynı belki çoğu kişi gibi çocukluktan heves.
Herkesin bir anısı bir... Evet.
Benim babam rahmetli ee, ta şeyden bay yani kumru beslerdi.
Allah rahmet eylesin.
Sivas kumrusu beslerdi.
Evet.
Ben de bu kuşuna ondan işte hevesimiz olurdu. Ee, onda gördük. Babam veya işte amcalarımda vardı.
Evet.
Ama takla değildi onlarınki. Ben sadece bu kuşa bir tane bir kuşla başladım.
Evet, kumru kuşları.
Küçükken ortaokula başladığım zamanlar bir tane kuş kuşla başladım o şekilde.
Evet.
Ee, onlar işte üreterek türeterek o zamanlar işte tabii böyle profesyonel bir kuş beslemiyorduk yani. Böyle bir şeyimiz yoktu.
Evet.
Ee, o zamanlar işte arkadaşlarla al getir götür ortaokulda sınıfa falan böyle kuş götür getir yapardık yani o şekilde.
Evet.
Ondan sonra o şekilde başladık. Ta ki Fransa'ya gelene kadar beslemişimdir yani. Türkiye'de hatta bizim bölgede Altınyayla bölgesi, Şarkış Altınyayla bölgesi bizimki Sivas.
Evet. Buradan selamlar herkese.
Aleykümselam. Cümleten benden de selamlar arkadaşlarıma. Ee, orada bir şey bu şekeri kuşları işte Basmatepe falan fişman onların bir nevi üretimini yapıp o tarafa bizim bölgede e, tanıtan e, o zamanlarda yani on sekizli yaşlarda on yedili yaşlarda ben idim yani.
Evet.
Halen bu zamanda yani gidildiği zaman orada bulunuyor yani o kuşlarda. Ha kendim buraya getirdim mi getiremedim yani.
Evet. Eski kanlar. Evet.
Onları da ben getiremedim. Bunları bir çift kuştan üretmiştim ben zaten. Ee, buraya geldikten sonra Fransa'ya doksan sekiz yılında geldim. Fransa'da doksan sekiz yılından yaklaşık bir iki bin dört yılına kadar kuş besleyemedim. E, ne zaman ki kendimize göre yer yaptık işte o zamanlar Allah nasip etti bir ev falan yaptık kendimize. E, o evle beraber işte kuş arayışına başladım. Şurada işte internetten baktım, burada baktım falandır, fişmandır. O şekilde internette sağda solda kuş arkadaşlardan kuş sahiplendim. Kal, şey ettiğimiz de oldu, sahip çıktığımız da oldu, iyi çıkmayıp da verdiğimiz de oldu yani. Geri elimizden, elimizden, elimizden çıkardığımız da oldu.
Maşallah videolarından görüyorum. Allah e, tüyleri kadar uzun ömür versin gerçekten.
Amin cümlemizin, cümle emektaş arkadaşlarımızın, kuşbazı arkadaşlarımızın, cümle herkesin emeğine sağlık.
Temiz, sağlıklı. Evet. İnşallah bir gün kümesine de ziyarete geleceğiz.
Ondan sonra o şekilde, o şekilde başladık yani bugüne kadar geldik yani.
Evet. Kulübümüz hakkında ne düşünüyorsun abi?
Kulübümüz Mesut Başkanımın, o Şahin kardeşim merhaba. Nasılsın, iyisin? Hoş bulduk kardeşim, sağ olasın. Kulübümüzde Mesut Başkanımın eşliğinde inşallah daha güzel yerlere varacak.
Evet.
Mesut Başkanım sayesinde inşallah ve yönetimdeki arkadaşların e, buraya teşrif etmiş olan e, abilerimizin, kardeşlerimizin sayesinde e, daha güzel yerlere gireceğine eminim. E, bizler de elimizden geldiği kadar e, ben bugün üç yüz kilometre yerden geliyorum, çıkıp geliyoruz yani.
Evet.
E, gelmek isteyen arkadaşlar da yani böyle fedakarlıklar yapmak gerekiyor yani.
Bizim gibi İsviçre'den kalkıp geldik yani.
Çünkü bir ortam, evet sizin gibi İsviçre'den kalkıp gelenler, işte e, daha uzaklardan gelen arkadaşlarımız da var.
Evet.
Hani biz biraz böyle fedakarlık yapmamız lazım ki derneğimiz güzel bir şekilde ayakta dursun. E, paylaşımlar güzeldir.
Evet.
Onda kuş alışverişi olmasa bile bilgi alışverişi güzeldir. Ondan sonra derneğimiz benim için yeni bir dernek olmasına rağmen güzel bir işler yapacağına eminim yani. İnşallah bu sene kupada da e, çok bayağı bir yazılım oldu.
İnşallah.
Kupa yazılım oldu. İnşallah o kupa yazılımında da arkadaşlar e, uçuracak, hakemlerimiz puanlayacak. E, güzel bir dürüst doğru inşallah.
İnşallah. Böylece zaten e, kulübün sayesinde de daha sağlıklı, daha verimli kuşlar besleyebileceğiz.
Tabii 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 tabii. Daha böyle kaliteli kuşlar beslenecek. Şimdi e, çoğu kişide kuş var. Yani bende de var. Herkeste, buradakilerde herkeste kuş var.
Evet.
Ama bizim amacımız yani bizden sonra gelecek arkadaşlara olsun daha böyle sağlam kuşların nasıl olacağını, ondan sonra e, nasıl kuşlar beslemesi gerektiğini. Aslında kupa işi bir yerde burada kaliteyi ortaya koyuyor.
Tabii.
Yani şimdi bir uçum kuşu var, bir seyir kuşu var, bir de yarış kuşu var.
Kesinlikle. Evet.
Yani seyir kuşu bambaşka bir şeydir. E, kupa kuşu böyle tatlı tatlı yarışları e, gösteriyor yani. O tatlı tatlı bir rekabet olması, rekabetin olduğu yerde de rekabetin olduğu yerde de e, şey güzel, kalite yükselir.
Kesinlikle. Yani bir oyundur nihayet. Evet.
Kalite yükselir yani.
Kesinlikle doğru. Doğru Salman abi. Şimdi bayağıdır da besliyorsun.
Aynen öyle.
Hoş geldin abi tekrar kulübümüze inşallah.
Hoş bulduk. Teşekkür ettim ben.
Söylemek istediğim bir şey varsa aleykümselam.
Sağ olun. Herkese bol bol selamlar. Allah razı olsun gelen arkadaşlardan herkese.
Sağ ol abi. Senden de Allah razı olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.